Güzelliğiyle Cannes'ı kendine hayran bırakan Pınar Deniz'in Cannes sahillerindeki çok özel görüntüleri sadece Show T V'de.
Bir yanda Cannes'ın masmavi denizi, bir yanda ekranların güzeller güzeli Pınar Deniz'i.
Hayır, yapmadım. Bu benim, aa, bu benim için ilk.
Show T V, güzelliğiyle Cannes'ı sallayan Pınar Deniz'le Cannes sahillerini gezdi. İtiraflar birbirini kovaladı.
Şu an akışında yaşıyoruz Cannes'la.
Pınar Deniz, Cannes sahillerini gezerken gelecek için nasıl hayaller kurdu?
Zaten e, dün onu manifestledim.
Estetik konusuna açıklık getirdi. Bir dönem dudaklarına estetik yaptırdı mı?
Bir arada çıkmıştı ya, dudaklarını yaptırdı diye haberler.
Bu yaz düğün olacağı iddiası doğru mu? Kaan Yıldırım'la evlilik haberleri hakkında ne dedi?
Evlenme teklifi aldığım için değil.
Pınar Deniz ve Show T V kameralarının Cannes sahillerinde yaşadığı eğlenceli anlar geliyor.
Keyif almış, tok hissetmeyi tercih ediyorum. Bonjour. Senin için getirttim. <laughs>
Bir dondurma markasının Türkiye onur konuğu olarak Cannes'a giden Pınar Deniz, katıldığı partide güzelliği ve şıklığıyla herkesi kendine hayran bırakmıştı.
Still be looking my best. I stay on the beat, you can count on me. I ain't missing no steps.
Buralara kadar gelmişken Cannes'ın meşhur sahillerini de gezdi Pınar Deniz, Ömür Sabuncuoğlu ile birlikte. Bu görüntüler sadece Show T V'de.
Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my
Başlıyoruz harika sahil turuna.
Günaydınlar sevgili seyirciler. Bu pazar konuğum sevgili Pınar Deniz. Şahane bir havada, şahane bir yerdeyiz.
Cannes'dayız.
Cannes'dayız.
Festivaldeyiz.
Festival gibiyiz.
Ay, <laughs> evet, festival gibiyiz. İçimiz neşeyle dolu çünkü güneşi bulduk. Çünkü Ömür geldiği için güneş açtı.
Bir ilki yaşadığını o an fark ediyor Pınar Deniz.
Yurt dışında röportaj yapmış mıydın?
Ee, yap, yaptım.
Böyle yürüyerek.
Yaptım ama Türk biriyle yapmadım.
Onu soruyorum.
Hayır, yapmadım. Bu benim, aa, bu benim için ilk. <laughs> Doğru, şu an bu benim için ilk. Çok mutluyum.
Şans bizimle o gün. Çünkü iki gündür yağmur varken o gün hava günlük güneşlik.
Çok güzel değil mi hava?
Çok. E, hatta iki üç gündür soğuktu. Bugün sabah ilk defa güneş açtı ve bir anda hepimizin enerjisi yerine geldi zaten. Çok güzel şu an. İnsanlar denize giriyor gördüğün gibi.
Evet. Sen de girmek ister miydin?
Ben girmek e, isterdim. <laughs>
Cannes'a üçüncü kez geliyor Pınar Deniz.
Cannes'a birçok kez geldin sen.
Ee, evet. Aslında bir kendi başıma geldim. Gezmek için gelmiştim. Bir de yine başka bir markayla festival için gelmiştim. Bu benim üçüncü gelişim. Mesela ben kendi başıma geldiğimde o kadar keyif almamıştım. Çünkü bu festival coşkusu yoktu. Ya bu ikidir böyle, bilmiyorum, insan buraya geldiğinde çok yüksek e, enerji doluyor. O yüzden çok iyi hissediyorum festival zamanı buraya gelmek. Bir de burada şu var. Herkes çok güzel giyinmiş, güzel kadınlar, sürekli farklı insanlar görüyorsun ya. Otomatik zaten gerçekten coşkuyla doluyor için. İyi hissediyorsun yani burada olmaktan.
Katıldığı partide giydiği iki farklı kıyafetle gündem oldu. Trend topik olmak nasıl hissettirdi ona?
Ee, Cannes'da herkes aslında seni konuşuyor şu anda.
Ay teşekkür ederim.
Güzelliğin ve zarafetinle.
Ay çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Sen okuduğunda neler hissettin?
Ya ben aslında biraz burada anda kalmaya çalışıyorum. Sadece böyle işte bir burada T T olunca bir baktım. Ee, ya hoşuma gidiyor. Bence ben burada çok yüksek enerjiyle kendimi verdiğim için belki o kadar konuşuluyor. Giydiğim kıyafet de tabii ki e, çok değerli. E, teşekkür ederim. Eda Güngör yaptı. E, fakat onun içinde o, o enerji verme halini çok seviyorum. Çünkü öyle hissediyorum.
Hayallerinden biri de bir gün Cannes'a filmiyle gelmek.
Bir hayale dalsak. Düşünüyor musun hiç Cannes Film Festivali'nde bir filmle katılıp?
Tabii ki. Tabii ki. Yani en çok istediğim şey olabilir. Zaten e, dün onu manifestledim. Dedim ki bir sonraki Cannes'a gelişim kendi filmimle olacak ve o ödülü almak çok istiyorum. Çünkü Merve o ödülü aldığında ben telefonu falan elimden düşürecektim.
Evet.
Yani çok çok büyük gurur ve mutluluk verici bir şey bence.
Biraz da gündemden konuşalım. Çekilecek pek çok biyografi filmi için ismi geçiyor.
Geçtiğimiz günlerde şeyi düşündüm. Ee, biliyorsun hani biyografi filmleri çekiliyor.
Hı hı.
Ee, kaybettiğimiz isimler de oluyor.
Hı hı.
Senin elinde olsa ve yitirdiğimiz büyük isimlerden birinin hayatının finalini değiştirecek olsan kiminkini değiştirirdin?
Aa, çok ilginç. Aklıma şu an belki son zamanlarda onu okuduğum için olabilir. Cahide Sonku'nun değiştirmek isterdim. Galiba o dönem biraz depresif bir dönem olduğu için o dönem yaşayan Cahide Sonku, e, Emine Adalet Pi, e, Afife Jale, onların sonu hep hüsranla bitmiş. Onların sonunu değiştirmek isterdim.
Arabeskin kraliçelerinden Esengül'ün hayatını oynaması için de ismi geçiyor.
Arabeskin kraliçelerinden Esengül'ün hayatını oynayacağına dair haberler çıkıyor. Doğru payı var mı?
Yok, yani biyografik birçok kişinin hayatı zaten şu an yazılıyor. Yani isim veremem, başkaları var ama Esengül'ün hayatı onlar düşünüyorsa bilmiyorum ama bana öyle bir teklif gelmedi daha.
Yaz geliyor. Pınar Deniz'in en sevdiği mevsim yaz. Çocukken yaz demek dondurma demekmiş onun için.
Senin mevsimin hangisi?
Bak eskiden sadece yaz derdim ama şimdi sonbaharı da seviyorum. Yani o geçiş dönemini seviyorum sanırım.
Hani soğuğa geçiş, işte e, yazdan çıkış. Oraları seviyorum sanırım. Ama tabii ki yaz. Çocukken e, yani en büyük hayalini kurduğum şey bir kere dondurma mevsimi diye bir şey vardı. Şu an öyle bir mevsim yok. Şu an her mevsim dondurma var. Dondurma e, markete geldiği an benim için yaz başlamış oluyordu.
Sahil turumuzu atarken çocukluk yıllarına da iniyoruz.
Biraz çocukluk günlerine dönelim mi?
Hadi dönelim. Korkunç yaramaz bir çocuktum. Yani e, <laughs> annemle babam benimle baş etmek için biraz uğraşmış gerçekten. Ve böyle şey e, sürekli sokakta oynayan çocuklar vardı ya, hani hep şey derler, biz o son çocuklardık diye. Bence o son çocuk bendim.
En uç yaramazlığın neydi sana göre?
Böyle dokuz taş diye bir oyun vardı. Taşı yukarı atıyorsun. <laughs> Ben bence küçükken kardeşimi kıskanıyor muydum, nefret mi ediyordum bilmiyorum. O taşı yukarı attım ve kardeşimin kafasına geldi ve biraz büyüktü. Ve hastanelik e, oldu maalesef. Evet, onu, onu hastaneye götürdüğümüzü hatırlıyorum.
Beş kardeşin ortancası olan Pınar Deniz'in ablaları çok çekmiş ondan.
Beş kardeştiniz diye hatırlıyorum, doğru mu?
Beş kardeşiz, evet.
Sen en küçük müsün?
Hayır, ben ortancayım. Ee, bence de en zoru.
O en zoru değil mi o?
Çünkü hep o e, aileyi toparlayan kişi oluyor bence. En azından benim e, ailemde, hayatımda böyle oldu. Küçük kız kardeşim var, erkek kardeşim var, abim var, ablam var.
Peki ablanın kıyafetlerini giyer miydin?
Ablam şöyle bir şey yaptı. <laughs> Ben o kadar giyerdim ki bir de üstüne arkadaşlarıma verirdim.
Oo.
Ve ablam bir gün kendine kilitli dolap yaptırdı. Ben giymeyeyim diye. Fakat ben onu da kırdım. Bir yolunu buldum onu yapmanın. Ee, o yüzden bizim galiba ablamla küçükken en çok tartışma nedenimiz kıyafetlerdi.
Peki çocukken yaptığı yaramazlıklar bu yaşında da devam ediyor mu?
Peki yaramazlıkların devam ediyor mu büyüdükten sonra da bir şeyler yapmaya devam ediyorsundur gibime geliyor.
Ee, bence yok, durulmadım.
O kadar duruldun mu?
Benim her an ne yapacağım belli olmuyor. Yani o yüzden aslında röportaj vermekten şöyle imtina ediyorum. Bir söyle, mesela bir cümle kuruyorum fakat sonra hayat e, akışta ve sürekli değişen bir e, yol olduğu için sonra o fikrim değişebiliyor mesela. O yüzden bir şeyi asla yapmam demem. Yapabilirim.
Hı hı.
Yani herhangi bir delilik yapabilirim. Etrafımdaki insanlar benden her şey beklerler. Her an her şeyi yapabilirim çünkü. Mesela ben e, lisedeyken kurumsal bir işte çalışamayacağımı biliyordum. O bana göre bir hayat değildi. Ben daha sürekli yenilenebileceğim bir işin içerisinde var olabilirim diyordum. O yüzden lisede bölüm değiştirip başka bir alana yönelmiştim.
Konu konuyu açıyor. Böylesine harika bir kadınla konuşurken akla ister istemez estetik konusu geliyor.
Estetik olayına bakış açın nasıl?
Estetik olayına bakış açım, ben biraz yani eskisi kadar değil bence ama ben biraz doğallık, e, benim biraz doğallık takıntım var.
Hı hı.
Yani işte mesela kaşlarımı da hiç aldırmadım, saçlarımı boyatmadım.
Hiç.
Hiç yapmadım.
Yani zaten öyle alınacak bir kaşım da yok <laughs> bence.
Doğallıktan yana ama fikri ileride değişebilir elbette.
Dileyen dilediğini yapabilir. İleride belki ben de yaptırırım, bilmiyorum. Ama özellikle oyuncular için sonuçta bizim her şeyimiz, yüzümüz olduğu için yani benim bütün duygum burada. Ve onu bozmak bana e, ihanet gibi geliyor. Yani yaratılan şeye de ihanet gibi geliyor.
Bir ara dudaklarına dolgu yaptırdığı yazılmıştı.
Bir arada çıkmıştı ya, dudaklarını yaptırdı diye haberler.
Benim mi?
Evet.
Ya o dudağı bana Önder Tiryaki yaptırdı. Ve bugün ve aynı dudağı yaptı neredeyse, biliyor musun şu an?
Gerçekten mi?
<laughs> Saçmalama. <laughs> Yakına giremezsin dudağıma. Zaten benim gülünce hemen bütün dudaklarım yok oluyor.
Magazinel konulara geliyoruz. Bir tarih soruyoruz Pınar Deniz'e.
Sana şimdi bir tarih soracağım. altı Ağustos iki bin yirmi üç senin için ne ifade ediyor?
Ne ifade etmeli? Ben şu an bulamadım.
altı Ağustos iki bin yirmi üçte yaptığı bir paylaşım Kaan Yıldırım'dan evlenme teklifi aldığı tarihi işaret ediyordu.
Tamam, soruyu net sorayım mı?
Sor bakayım.
O tarihte evlenme teklifi aldığın,
Ee, şeyden bahsediyorsun. altı Ağustos iki bin yirmi üç müydü? altı Ağustos iki bin yirmi üç benim Londra'da, Cambridge'de olduğum zamansa evet.
orada mı aldın teklifi? Doğru mu yani?
E doğru.
Ha, okey.
Yani ben aslında onu çok yüksek... Bu arada evlenme teklifi aldığım için değil. Sadece biz orada çok güzel bir an paylaştık ve ben çok yüksek hissettim. Ve o fotoğrafı o yüzden paylaşmıştım.
Ha, okey.
Fakat ben olaylara öyle bakmadığım için... <laughs> Çünkü ben sosyal medyaya bir fotoğraf koyarken o kadar düşünmüyorum. Düşünmem gerekiyor, onu biliyorum. Yani uyarıyorlar beni. Öyle bir mana çıkaracaklarını düşünmemiştim ama doğru.
Bu yaz evlenecekleri, hatta nikah tarihi bile aldıkları yazılmıştı.
Ama herhalde bu yaz mutlu.
Bilmiyoruz. Biz Kaan'la şu an mutluyuz. O yüzden hiç öyle şeyleri... Ya olursa da bir anda olur.
O zaman o da yanlış. Yani bu yaz evlilik var haberi çıktı.
Evet, o zaten niye öyle haberler? Ben artık böyle şey diyorum herhalde. E, hani ben kariyerimde e, güzelce oyunculuğumu göstererek ilerliyorum. Kaan kendi alanında ilerliyor. Biz öyle insanlar değiliz. Biz özel hayatlarımızı... Ben, tabii ki birbirimize saygı duyuyoruz ve konuşuyoruz ama yani bir, neden tarih konuşalım?
Bu yaz düğün beklemiyoruz onlardan ama her an her şey olabilir.
Şu an akışında yaşıyoruz Kaan'la. Her an her şey olabilir. Hiçbir şey söyleyemem.
Sohbet tatlı tatlı devam ederken bir sürpriz yaklaşıyor arkadan.
Toplu ama e, şey keyif almış, tok hissetmeyi tercih ediyorum. Bonjour. Senin için getirttim. <laughs>
Sahil turumuzun sonunda denize ulaşıyor, Pınar Deniz'i denizle buluşturuyoruz.
Biz röportajımızın finalini yaparken havada Kapattı.
Kapattı. Hava üzüldü çünkü.
<laughs>
Röportajımızı bitirdiğimiz için.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğin için.
Seninle gurur duyduk.
Ay teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, Cannes'da çok güzel temsil ettin ülkemizi.
İnşallah seneye de ödül almış bir...
İnşallah e, Cannes
<laughs> Manifestliyorum. Bak burada bu röportajda manifestliyorum. Seneye Cannes'da en iyi kadın oyuncu e, adayım.
harika. Seni alkışlayacağız, yanında olacağız inşallah.
Tamamdır. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi pazarlar.
İyi pazarlar.
Just one more cup of coffee before I go. Mm.